Hepinize merhaba arkadaşlar. Clash İSO YT kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar eşleşme girip de oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl desem Orkon'a da az kaldı arkadaşlar. 300 kupadan Orkon'umuzu da alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone falan katmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar dünkü video arkadaşlar, yani bir gün önceki video arkadaşlar güzel bir yorum yapmışsınız. Elinize sağlık. Teşekkür ettim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoma da like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hadi maçımıza geçelim arkadaşlar. Allah'ın izniyle arkadaşlar güzel bir maçımızı da çevireceğiz. Kupamızı da kasacağız. Rahatlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün videoyu biraz uzun tutma, yani uzun sürdürmek istiyorum. Arkadaşlar hadi bakalım başlayalım oyunumuza. İlk maçımıza geçeceğiz. Biraz bekleyelim arkadaşlar ve ilk maçımız geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi güzelce ben yan koridordan arkadaşlar devam ilerliyorum yani arkadaşlar. Bu koridor yani arkadaşlar, yani basket yani CC arkadaşlar en iyi. Yani yeri burası arkadaşlar, bu koridor sağ koridor. Arkadaşlar ben devam ediyorum. Biraz geri kaçayım dedim arkadaşlar. Bekliyoruz arkadaşlar. Bir daha hız basayım arkadaşlar. Yeniden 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 yeniden. 1400 indirdim arkadaşlar canına. Benim de arkadaşlar canım da azaldı. Arkadaşlar bugün biraz sakinim yani arkadaşlar. Güzel videomuzu çıkaracağız. Allah'ın izniyle arkadaşlar. İki yük falan alırlar arkadaşlar. Beni sökmez. Ben güzelce kulemin içine girerim arkadaşlar. Kupamı da alırım. Şeyimi de alırım. Çeker, çeker geçerim arkadaşlar. Giderim yani. Şimdi arkadaşlar güzel bir pozisyon yakaladım. Hemen hızlıca gideyim arkadaşlar. Kuleyi belki de yıkarım. 32 saniyem var yani arkadaşlar. Elmas falan toplamazsalar arkadaşlar bu kule GG yani yıkıldı arkadaşlar. Bu kule yıkılır. Deneyelim, belki de yıkılmaz. Bakacağız. 930 düştü. Yıkılmaz arkadaşlar. Neyse hadi. Ama arkadaşlar biz güzel efsane girdik arkadaşlar. Zaten arkadaşlar takıma yardım eden benim arkadaşlar yani. Fazla da oynayan benim. Bir arkadaşlar bitti maçımız. Arkadaşlar salıyorum da arkadaşlar. Tamam bitti. Şimdi yeniden savaş diyoruz arkadaşlar. İnşallah kedi de evet. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar takım güzel geldi ya. Biraz iyi oynuyorlar. Geçen takım arkadaşlar rezalet bir takımım vardı arkadaşlar geçenki videoda. Allah'ın izniyle bu seferki videomuz güzel yani arkadaşlar. Yani iyi adamlar denk geldi. Arkadaşlar kulüpten de bir iki üç kişi arkadaşlarımla da video çekeceğim arkadaşlar. Kendi takımımı bile gururum arkadaşlar. O takımla videolarım artık gelir. Arkadaşlar 7 gün sonra arkadaşlar efsane bir şey geliyor. Yani 8 gün mü? Arkadaşlar güzel bir video geliyor arkadaşlar. Çekebildiğim kadar çekeceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Royal Pass'imiz geliyor arkadaşlar 7 gün ya da 6 gün sonra arkadaşlar. Ona da bakarız arkadaşlar. Belki de Royal Pass'taki karakteri belki de çıkaracağız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar fazla konuşmayalım. Maçımızı bitirmeye oynayacağım dedim. Arkadaşlar aldılar. 2006 oldu arkadaşlar. Biraz iyi oynayın hadi beyler, biraz iyi oynayın. Ben koridora doğru gidiyorum. Arkadaşlar 2-3 elmas, elmas toplayın yeter. Hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar bir de bizim kulenin canını indirdi galiba basketbolcu. Fazla bilmiyorum. Arkadaşlar hemen öldürüyorlar. Bu maç gitti arkadaşlar ya. Hadi millet, hadi biraz bir şeyler yapın lütfen. Oradan oynamak istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Top, top. Kaç arkadaş, kaç kaç kaç. Yürü kanka, yürü kanka, yürü kanka. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar buradan da verdim. Bitti arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar hiç bu kadar beklemiyordum. Da arkadaşlar fazla da oynayamadım yani açık açığa. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu maç döktürmeye çalışacağım arkadaşlar yani. Hadi bakalım. Hadi Berat. Hadi sen kimlere geçmedin? Bunlar da geçersin diyoruz arkadaşlar. Buradan bir kaçış yapayım ben. Cam basayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada internet fazla çekmiyor galiba, ondadır. Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar lag var arkadaşlar. Ben hemen internetimi açıp geliyorum. Arkadaşlar mobil verimi açtım arkadaşlar internet çekmeyince. Arkadaşlar mobil veri açtığım için de internetim fazla çekmediği için arkadaşlar mobil veri açmak zorunda kaldım. Sıkıntı yok arkadaşlar, devam edeceğiz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın yeniden. Şimdi bakalım arkadaşlar, güzel bir giriş yapacağım. 303 arkadaşlar, bir fark atmak zorundayım. Vallahi bizi alırlar ha bunlar, alırlar bunlar ha. Güzel ver, güzel ver, güzel ver, güzel ver, güzel ver, güzel ver. Arkadaşlar 1000 2000'e düşürdüm canlarını. 6 saniye arkadaşlar. Biraz dayanalım. Hadi gençler, hadi gençler. Hadi bakalım, hadi bakalım. Siz yaparsınız arkadaşlar, maç bitti. Şimdi arkadaşlar ikinci maçımıza kaç bilmiyorum arkadaşlar. Yani öbürkü maça geçelim direkt. Çıktım arkadaşlar oyundan da. Video tamam. Kazım videodayım. Videodayım. Selam ver. Kazım videodayım. Selam ver yazdım arkadaşlar. O gelir arkadaşlar. Ben var kanka, video al tamam. Hoş geldin Osman, hoş geldin. Arkadaşlar Kazım gelir. Kazım'ın parti yaratak arkadaşlar. Osman'ı çağırak. Olmadı.
Kazım bekliyorum. Arkadaşlar ben Kazım'ı alayım. Kim geldi arkadaşlar bilmiyorum. Arkadaşlar ben Kazım'ı alıp geleyim. Arkadaşlar Kazım'ın biraz işi çıkmış galiba arkadaşlar. Ok invite at, tamam kanka. Tamam kanka yazıyorum arkadaşlar. Bari de Osman gelir. Partiden çık diyeyim arkadaşlar ona da. Partiden çıktım. Partiden çıktım. İstek at. İstek at. İstek at bana. Yazayım arkadaşlar. Osman çevrimçi zaten arkadaşlar. O yazar bana. Hemen yazar arkadaşlar. Partiden çıktım dedim arkadaşlar. Şimdi Osman'ı bekliyoruz arkadaşlar. Osman da yap direkt gelir atar bana. Attım gelmedi. Parti yarat. Partiden çık diyeyim arkadaşlar. Partiden çık. Partiden çık. Ben atayım. Ben atayım dedim arkadaşlar. Arkadaşlar videoda uzun olsun dediniz arkadaşlar. Ben de biraz uzatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gayret ediyorum. Bugün videomuz arkadaşlar 15 dakika falan olur yani arkadaşlar. Allah'ın izniyle yapacağız bir şeyler. Okey tamam demiş. Arkadaşlar Enes Kaya. Enes Kaya alalım. Enes Kaya'ya istek attık. Tamam. Çıktın mı? Çıktın mı yazayım? Çıktım. Tamam yazmış. Yok. Arkadaşlar Kazım çağırıyor. Tamam. Tamam Kazım. Çıktım. Çıktım. Çıktım Kazım, çıktım. Partiden. Partiden. Arkadaşlar istek attım ben Kazım'a. Hoş geldin Kazım. Videoya selam ver. Yazalım arkadaşlar. Videoya selam ver. Videoya selam ver. Kanka video çekeceğiz. Arkadaşlar çekeceğiz mi diyor. Çektik arkadaşlar zaten. Arkadaşlar haberi yok galiba çocuğun. Tamam gel. Tamam gel Enes. Tamam gel. Beni tanıyoruz arkadaşlar, alamıyoruz. Video herkese selam olsun. Aynen arkadaşlar. Selam diyorlar arkadaşlar. Hadi Kazım başlayalım. Başlayalım. O zaman. Kazım başlayalım o zaman. Yazdım. Vazgeçtim. Hadi. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar Kazım'ın da varmış. Hadi başlayak.
Dün mü açtın? Tamamdır. Osman. Sonra oynayalım. Sonra oynayalım yazayım. Arkadaşlar maça geçince hemen arkadaşlar oyuna geçiyoruz. Kazım arkadaşlar başlattı ve maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Kazım da arkadaşlar Kazım da kanal açmış. Ona da bakarsınız arkadaşlar. Linke falan atarım, koyarım yani arkadaşlar. Hemen arkadaşlar gelişimizi sağlıyoruz kuleye. Arkadaşlar güzel oynama bekliyor arkadaşlar. Ben biraz bir cam basayım arkadaşlar. İçeri girmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar Kazım da içeriden geçmeye başladı. Ben de buradan girmeye başladım. Ve 1400 indirdik arkadaşlar kulenin canını. Kazım biraz hızlı oynayak. Kazım biraz hızlı oynayak dedim arkadaşlar. Arkadaşlar oynayana kadar biz devam edeceğiz ve arkadaşlar kulenin canını indireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Kazım da benim takım arkadaşım arkadaşlar. Zaten onunla iyi kupalar kasıyoruz biz beraber yani arkadaşlar. Şimdi ben bir hıza basayım. Direkt kulenin içinden geçmeye devam ediyorum. Buradan bir arkadaşlar geriye bastım. Kazım'ın sıra arkadaşlar. Kazım kuleyi bitirir galiba diye düşünüyorum. Arkadaşlar zaten Kazım güzel oynuyor. Ondan o takım arkadaşımı seçtim. Arkadaşlar bugün de video çok uzun oldu. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar size de uzun video paylaşayım dedim. Şimdi Kazım biraz ilerleyeceğiz de. Buradan devam ettik arkadaşlar. Ben kulenin canını indirmeye gayret ediyorum ve biraz can bastım. Devam ilerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz arkadaşlar. Ve kulenin arkadaşlar içinden geçtik diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani oncacık. 182 falan kaldı arkadaşlar. 6 ve 0 arkadaşlar. Kule GG. Arkadaşlar bugünkü videomuzu galiba sonlandıracağız. Çok uzun oldu yani arkadaşlar. 10 dakikada yeter size. Yarın belki arkadaşlar 15 dakikaya bile çıkabilirim. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.